Meteoroloji Genel Müdürlüğü sağanak yağışa karşı uyardı. Bolu ve çevresinin 12 Eylül Cumartesi günü Balkanlar üzerinden gelecek serin hava ile birlikte yağışlı sistemin etkisine gireceğinin tahmin edildiği bildirildi. Sağanak pazar günü de devam edecek. Hafta sonunda bölgenin parçalı ve çok bulutlu sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Zonguldak, Bolu, Düzce, Bartın, Karabük ve Çankırı'da yerel olarak kuvvetli olması bekleniyor. Buna göre 12 Eylül Cumartesi kuvvetli sağanak yağışlı en yüksek sıcaklık 29, en düşük 16 derece, 13 Eylül Pazar günü ise parçalı bulutlu gök gürültülü ve sağanak yağışlı en yüksek sıcaklık 25, en düşük 14 derece olması bekleniyor. Meteoroloji Batı Karadeniz'de Çankırı çevrelerinde beklenen yerel kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışların sebep olacağı ani sel su baskını, dolu, yıldırım ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı vatandaşların ve ilgililerin dikkatli ve tedbirli olması gerektiğini bildirdi. Yağışlı sistemle birlikte mevsim normalleri üzerinde seyreden hava sıcaklıklarının cumartesi günü Bolu ve çevresinde azalacağı ve önümüzdeki hafta bölge genelinde mevsim normalleri civarında seyredeceği kaydedildi. Buna göre önümüzdeki hafta pazartesi, salı ve çarşamba günleri çok bulutlu geçerken sıcaklıklarınsa 14 Eylül pazartesi günü en yüksek 27, en düşük 13 derece, 15 Eylül salı günü en yüksek 28, en düşük 13 derece ve 16 Eylül çarşamba günü en yüksek 29, en düşük 13 derece olması tahmin ediliyor. 17 Eylül perşembe günü ise parçalı bulutta en yüksek sıcaklık 28, en düşük 12 derece olması beklenirken 18 Eylül cuma günü ise az bulutlu ve açık, en yüksek sıcaklık 26, en düşük 10 derece olacağı tahmin ediliyor.